İşte köye geldik, yaklaştık köye gelirken boş bir tarladan yangın başladı. Yangın başlamasından itibaren ormana yakın olduğu için bir anda yaygınlaştı ve büyük bir yangınla felakete kaldık. Allah'ım kimseye böyle acı vermesin. Yani devletimiz her kurumuyla 10 tane yakın uçak, 15 tane helikopter geldi ama rüzgarın ne kadar yüksek olduğu için çok büyük bir dağılım oldu yani. Onun için çok büyük acımız var yani ama Allah sonumuza hayır etsin yani. Yapacak bir şey yok yani.
Peki muhtarım, köyü tehdit eden bir durum var mı şu?
Teşekkür ederim. Yok, benim köyümde yok şu an. Ama Allah'ıma şükür. Ama yan komşu köyümüz var. Seyirdim, Çatırçukur. Buralarda var diyor arkadaşlar. Tabii ben kendi bölgemle ilgilendiğim için o tarafa gidemedim şu an yanında yani. Ulaşamadım yani.
İşte bu şey yok mu? Mezarlık karşısı yok mu? Bu dediğim abi. Sağın yanında kalksa gideceğim zaten. Gidemiyorum. Sen getir arabamı. Gidemezsin. Gidemezsin. Şu an burada bak araçlar şeyler var.
Arkadaşlar, Eğirgöz Dağı'nın kurtarılması için çok acil, çok acil helikoptere, uçağa ihtiyaç var. Şu an yangının girdiği yer çok sarp bir vadi. Buraya ekiplerin ulaşması imkansız. Ekiplerin ulaşması imkansız. Yani buraların yanmasını bekleriz. Sesi duyan olursa, sesimizi duyan olursa buraları lütfen acil. Helikopterler gelmeye başladı. Ama o kadar yoğun bir duman var ki. Hemen önümüzdeki vadide. Sesimizi duyanlar her türlü araç ve ekipmanla Eğrigöz Dağı'na gelebilirse, işte çok büyük. Çok büyük. Şu an Küreci ile Kuzguntaşı arasındaki vadiyi komple kapladı. Biraz önce uçak geldi, bir depo boşalttı. Yine küller de yağmaya başladı tepemize.
Evet, tekrar alevlendi. Alevler yükseldi. Toplanma merkezinden ayrılıyoruz. Burada tehlikeli olmaya başladı. Çok yükseldi alevler. Rüzgarın da etkisiyle kozalaklar fırlıyor. Farklı noktalardan farklı şekilde yangın çıkmaya devam ediyor. Rabbim korusun. Ormanlarımız, ciğerlerimiz yanıyor.
Olmazsa buradan şoförü bağıralım da.
Ya bu helikopter uçak gelmiyor buraya ya. İçinde. Uçak gelsin. Uçak gelmiyor.
Ya 5 dakika
Abi şuraya bak. Şuraya.
Daha bak Şu arabayı bir götürsün.
Şuraya bak.